Milletin aklını karıştırmak utanmazlığın daniskası dedi. Koronavirüs vaka sayılarının açıklanan resmi rakamlardan yüksek olduğu iddiasına çok sert çıktı. Muhalefete yüklenen M H P lideri Bahçeli'den Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya tam destek geldi.
Sağlık Bakanımız muazzam bir dirayetle çalışıyor dedi. Sağlık personeline ne kadar şükran duysak az mesajı verdi. Devlet Bahçeli'den koronavirüsle mücadele açıklaması geldi.
Türk devletinin bir stratejisi vardır ve aşama aşama, etap etap hedefine doğru ilerlemektedir.
Karamsarlığa da bir kaşık suda fırtına koparmaya da gerek yok dedi M H P lideri. Hastalığın ciddiye alınmasını ve kurallara uyulmasını tavsiye etti ama kötümserliğin de salgın haline dönüşmemesi gerektiğini söyledi.
Covid on dokuzda vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum.
Bahçeli'nin hedefinde muhalefet, özellikle de C H P vardı. Ülkemizde koronavirüse karşı olağanüstü bir mücadele sergilenmektedir. Bu yalın gerçeği inkar edip açıklanan rakamları yalanlayanlar ne biliyorsa açıklamak durumundadır ifadesini kullandı.
Vatandaşlarımızın aklını karıştırmak, güvensizliği kamçılamak, şüpheleri kabartmak utanmazlığın daniskasıdır. Her ne kadar virüse karşı C H P Genel Başkanı'nın dile getirdiği gibi parlak bir görüşümüz yoksa da maske, mesafe ve temizlik kurallarına harfiyen uymak önceliğimiz olmalıdır.